E Mırmır Patabin yemek masasının üstünde bize bakıyor. Mırmır Patabin sen bizimle dans etmeye mi geldin? Bak Mırmır Patabin burada. Git yanına yemek masasının üstünde. Bak bakayım orada mı? Git bak bak bak. Mırmır Patabin. Biliyor musun Mırmır Patabin'i? Mırmır Patabin kaç yaşındaymış biliyor musunuz? Değişiyoruz. Evet. Sen kaç yaşındasın Öykü? Bir. Bir mi? Sen kaç yaşındasın Ada? Sekiz. Sekiz. Allah Allah. <laughs> Sen kaç yaşındasın Öykü? Um, i̇ki. İki. Çıktık. Sen kaç yaşındasın Ada? Um, on. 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 İki iki artıyor. <gülüyor> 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 Sen de mi on? Bır bır patabeyim beş yüz yaşındaymış biliyor musun? Bır bu -bı patabeyim bakalım yine. Aa, kukuli gelmiş şimdi de. Kukuli senin ne işin var burada? Kukuli? Kukuli. Kukuli bu bı bır göndermiş. Bu Kukucu burbur patavini göndermiş galiba yemiş mi acaba? He. Nerede ki? ay <laughs> Nilo'yu nilo diyorum. Kukuya orada da pırpır pır, pır nerede? Eee eve gitmiş ya? Eline mi gitmiş? Adam burbur patavini nereye gitmiş? Nereye gitmiş? <laughs> Sen dondurma mı yiyorsun? Evet. <laughs> Kız bu ne? Erimiş. Hmm. <laughs> Çok güzel. Sizin ay. çantanıza bakabilir miyim? Çantanın içine mi acaba burbur patavini? <laughs> Çantanın içine mi yedi acaba? Bakayım mı? Dur bakalım bakalım bak, ne varmış çantanın içinde? Bana da bak, bana içine. da bak. Cüstan hmm. <laughs> <Kim gülüyor> çıktı. Arayacağız da bulamayacağız Fatma. <laughs> Good! Çingiz'in cüzdanı <laughs> <aa. gülüyor> <laughs> <Çekil güzönü> çıktı. Bana nasıl yedin o? Bak Öykü doldurmuş kumandaları, <laughs> ada en değerlisini almış hemen. Öykü kumanda çıktı. Bak, bak, bak. Heh. Başka. Başka yok herhalde. Ada. <laughs> Ada direkt cüzdan almış. Aa, tabii buradaymış ya. Koltuğun üstündeymiş. Öykü. Aa, kaç kaç kaç. Kaçırma. Tamam, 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 tamam. Dık krekeri. bakalım ne yapıyormuş. Soralım bakalım ona. Tabii. Niye koltuğun üstüne çıktı? Öykün tabletini mi alacaksın yoksa? <laughs> Öykü koş tabletini al. Koş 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 al bunu protoyunu almadan. Al Allah al. al. Hah. Tamam, tamam tamam tamam. Aferin <laughs> sana. Bak bir şimdi buraya geçmiş. Televizyonun üstüne çıkmış. Masanın üstüne ne işin var burada ay Kapandı. Aa kukul de geldi. Kukul de geldi yanına. <laughs> Allah Allah. Baykuşu mu izliyorsunuz? Ben, Baykuşu kuş izliyorlar. Kuş geldi. Evet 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 evet. Neyse olsun tamam. Hadi gelin şimdi çocuklar. Top savaşı yapalım hadi, hadi hadi. Buraya Anne yap. Yap anne. Anne ha. yap. O şimdi çekecek. Bak. Topları çekiyor Öykü. Niye çekmiyor? Niye çekmiyor? Ha çekildi. Bak çekildi. işte. Niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Adam arsa basma basma. Basma basma. Anneciğim buraya koy önce. Önce top, önce topların hepsini birleştirelim. Bak çekiyor çekiyor. Top koysun. Aç. Hadi öykü. Çabuk, çabuk. Çok amaçlı. Öykü acı da. Buraya at buraya kalk. Hadi çabuk doldurmamız lazım. Doldurmamız lazım. At. at. Doldur, normal yaptım. Normal kazandım. Açıkladı. Aferin. Anne nasıl normal kazandım. Doldur doldur öykü. Ama doldurmadım. Tamam. Niye gitmiyor? Ha, koy koy koy. Koy koy koy. Hadi koy içine. Turuncu topu koy. Hadi mor koyayım, turuncu koyayım. Ben de mor koyacağım. Ben de mor koyacağım. Koy. Nereye kapatamıyor? Hadi bunları. Sen elini mi koyuyorsun? Şimdi basa da. Bas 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 toplar? Şimdi kimler ha. toplar? Hadi bakalım hadi. bakalım. Anne, anne, gel bir daha yapalım. Hadi yapalım bir daha yapalım. Hadi ben anne dener. Peki topların içine atla bakayım. Ne? Topların içine atla bakayım. Ay sıvı gel. Atla topların içine. Bravo sana. Tamam aşkım hadi kay bakalım. Aferin Öykü aferin Öykü. Neredesin Öykü? Allah kay, Allah kay. Ayy bundan kay, bundan kay. Bu nereden? Allah bundan kay buradan. Kay bakayım. Bir, iki, üç. Ay ana kayıyor, ana kayıyor. Hadi, hadi, hadi. Sıra ikide. Ay be. Anne, anne bak. Kaydım ben. Burayı değiştirmişler, boyu topuz yapmışlar. bu topları da değiştirmişler. Bırak. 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 Mantıklı olmuş. çünkü buradan top çok alabilir mi orada? Mantıklı olmuş yani. Kızlar, hadi gelin bununla oynayalım. Ne? Hadi bununla oynayalım yine. Tamam. Hadi gel, hadi oynayalım hadi. Evet, buraya da şey takmışlar, oraya atıyorlardı ya. Mantıklı. Ay, toplar fırlayacak şimdi, çok heyecanlı. Aha, geliyor toplar, geliyor toplar, geliyor, geliyor, geliyor. geliyor. Ay çok heyecanlı. Hadi topları atın bakalım. Çok hoşsin. Evet. Ay top savaşı, top savaşı, top savaşı. Bak ne fırlattım ben. Bakalım. Bakalım. Buraya mı yatayım ben? Evet. Tamam, sen de at ama tamam mı? Ha? Ben yatalım. atarım. Hemen. Korkuyorum. Korkma, korkma. Ay toplar ona geliyor. ki Ay ada geldi. Ada geldi. Benimki su uyumuyorlar şu anda. Ay kafama geldi. Ay kafama geldi. Kafama olmazdı hocam. Ben şey, ne kalacağım ya burada? Öykü neredesin kız? Ben ne yapacağım burada kaldım Öykü. Evet, ben burada kaldım. Ben burada anladım. kaldım Eriki. Ne? Kurtar beni Ben burada kaldım. Sen burada evet. kalmadın. Beni kurtar. Ana sana güvenmeyeceğim. Sana güvenmeyeceğim. Tamam sen burada kalmadın. sen seni. Ana seni. Ana sen Ana an, Sen Ana seni. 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 Baba sen Siz karınca mı oldunuz? <laughs> Ay baba geldi. Şimdi öykü geliyor. Baba Abi, sen de geldin. <laughs> Aslında sen de kay. Tamam. Sen de kay. Gel gel oyuncaklara bakalım. Bak dönen oyuncağa bakalım mı? <laughs> evet bakalım. Adayı da çağır. Adayı da çağır. <laughs> Aferin ben de geleyim bana yardım et. Öykü evet, bana yardım et. Öykü evet, nereye gidiyorsun? Ay. Anne! Anne para! Para mı? Evet. Ha, bu çalışmıyormuş aşkım. Yok bu gel, gel başka ya. bir gidelim. binelim. Gel sen yanına gidelim. Anne gel Anne gel de. Kız gelme. ben nasıl geleyim buraya? Öykü. Çocuklar için burası. <laughs> Bak ne güzel sizi taşıyor beni taşımaz ki. Sarılın bakayım birbirinize sarılın. <laughs> Sen Barbie mi oldun bugün? Evet. Vay be. Gel trampoline bilelim mi yine? Evet. Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Aferin. Sonunda gidelim. Ne? Seni bekledim. Beni mi bekledin? Evet. Tamam. Gel trampolin Gel gel gel. Öykü gel, gel gel gel. Bak trampolin boş gel. Koş koş koş. Ada da gelsin. Koş koş koş. Fatma şu baksana Allah aşkına. Aman ben ben. Aman. Yapabilirsin değil mi bu sefer? Aman güzel. <laughs> Şimdi ben böyle bacağını koyacağım. Sen buraya otur tamam mı güzelce? Ben tutuyorum. Koy diğer bacağını da tut. Sarıl bacaklarını böyle sar birbirine. Bacaklarını birleştir. hah, hah. tamam. Şimdi Al. ben seni bırakacağım tamam mı? Evet. Hazır mısın? Evet. Kızım. Ayaklarını tut birbirine yapıştır. Heh. Bir. iki Aferin ayaklarını ayakları sarıl ayakları sarıl. Üç. Evet ya. <laughs> ne yaptın sen? Aferin sana ya. Tamam hadi gel bakayım. Aferin. Ay. Bravo sana. Gel. Tamam bitti. Gel Adana'nın yanına gidelim. Hadi ablalar binecek gel. Ama Bir hadi daha, daha mı yapalım. Istiyorsun? <laughs> tamam bir kere daha yapalım bir daha yok tamam mı? Anne ne oldu buraya gideceğim. Tamam hadi otur. Tamam anne ben beni bir oyum. Tamam. <laughs> sonra başkaları binecek tamam mı? Tamam. Sonra abla bir bine evet, yer binecek. Tamam. Hadi bakalım. Bay bay yap. Anne, Ay. anne bir Tamam. <laughs>